Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da ihtiyacımız olan bir tarifle geldim. Özellikle metabolizmayı hızlandıran, yağ yakıcı, zayıflamaya yardımcı, özellikle göbek yağları için aynı zamanda şu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeylerden biri de bağışıklık sistemini güçlendiren çok güzel bir karışım hazırladım. Bu benim yıllar önce yaptığım bir tarifti. Hatta öyle ki bu tarifin de desteğiyle eşim iki haftada tam dört kilo vermişti. Hem de bugünlerde gerçekten ihtiyacımız var, şifa niyetine bile kullanabileceğiniz bir karışım. Şimdi hemen bir yandan yaparken diğer yandan da anlatayım. Limon zayıflamaya yardımcı, yağ yakıcıdır, idrar söktürür, iltihabı önleyicidir, kan şekerini düzenleyerek tokluk hissi verir. iki çubuk tarçın kullanıyoruz. Eğer çubuk tarçın yoksa bir tatlı kaşığı toz tarçın da kullanabilirsiniz. Tarçın size tokluk hissi verir. Bu sayede kan şekerinizi düzenleyerek kilo vermenize de yardımcı olur. Tabii faydaları sadece bunlarla sınırlı değil. Hepsinin faydası saymakla bitmiyor. Ben sadece şu an için işimize yarayan kısımlarını sizlere anlatıyorum. Yarım limonun yarısından da az olacak şekilde zencefil kullanıyorum. Zencefili küçük küçük doğruyorum. Bunların hepsini, daha doğrusu maydanozu, elmayı, limonu, hatta tarçını bile öncesinde güzelce yıkamıştım. Zencefilin kabuklarını hiç soymamıza gerek yok. Zencefilin faydalarını anlatmamız gerekirse metabolizmayı hızlandırır, tok tutmaya yardımcı olur, iştah kesici, yağ yakımını kolaylaştırıcı özelliğe sahiptir. Ve bunun yanında bağışıklık sistemine de çok faydası olan bitkiler arasındadır. Bu tarif için yarım adet yeşil elma kullanacağım. Elmanın boyutu oldukça büyüktü. Bu yüzden yarısını kullanmak yeterli olacaktır. Yarım demetten daha az, hatta çeyrek demet diyebileceğim kadar maydanoz kullandım. Hemen maydanozun faydalarını sizlere anlatayım. Daha sonra da elmanınkilerini anlatmaya geçerim. Maydanoz özellikle metabolizmayı hızlandırır, idrar söktürücüdür, göbek yağlarını eritmeye çok faydalıdır. Şişliği almaya, fazla suyun atılmasına, yani vücutta oluşan ödemlerin atılmasına ciddi oranda yardımcı olur. Yeşil elmanın faydalarını hemen kısaca sayayım. Kolesterolü düşürür, cildi güzelleştirir, diyabeti önler, metabolizmayı çalıştırır, özellikle kabukları ile enfeksiyonla mücadeleye yardımcı olur. Şeker seviyesini düzenler, tok tutma özelliği olduğundan beslenmenizi de dengeler. Tabii ben yine faydalarını sadece bir kısmını anlattım. Bunların hepsini araştırmanızı tavsiye ederim. Hepsini doğradığıma göre şimdi artık diğer işleme geçebiliriz. Zaten tek işlemi var, kaynatma kısmı. bir buçuk iki litre kadar suyu tencereye aldım. Ocağın altını yüksek ateşe açtım. Kaynadıktan sonra üzerine doğramış olduğum limonu, zencefili, elmayı ve maydanozu ilave ediyorum. Eğer varsa evde üç dört tane tomurcuk karanfil de kullanabilirsiniz ama yoksa da hiçbir sorun olmaz. En önemli ana malzemeler bunlar. Ee, elma olmasa da olur. Çok büyük sorun değil. Ama mutlaka zencefil, limon ve maydanoz, bunların üçünün olması gerekiyor. En son üzerine maydanozunu da ilave ediyorum. Ortalama iki veya üç dakika kadar kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Karışım kaynadıktan sonra biraz sıcaklığı geçsin, tüketmeye başlayabilirsiniz. Eğer zayıflamak için kullanacaksanız yemekten en az on beş yirmi dakika, hatta yarım saat öncesinde de içebilirsiniz. Yemekten önce bir veya iki bardak olarak tüketebilirsiniz ama önemli olan gün içerisinde bu karışımın hepsini bitirmek. Çok büyük etkisini göreceksiniz. Normalde üç gün kullanmanız vücuttaki ödemi atmanız için yeterli olacaktır ama zayıflamaya yardımcı olarak kullanmak istiyorsanız düzenli olarak en az bir hafta, en fazla iki hafta kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bir iki hafta tekrar ara verip devam edebilirsiniz. Zaten etkisini de faydasını da göreceksiniz. Hamilelerin kesinlikle kullanmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü zencefilin maalesef hamilelere çok iyi etkisi yok. Emzirenler için de maydanozun sütü kesil, e, kestiği söyleniyor. Bunun için lütfen araştırın veya doktorunuza danışmanızı tavsiye ederim. E, sizi, e, rahatsız eden veya size alerji yapan herhangi bir bitki varsa içerisinde kullanmayınız, lütfen doktorunuza danışınız. Bu tarifi sadece ben ve eşim değil, yıllar önce paylaştığım için birçok kişi deneyip memnun kalmıştır. İnşallah siz de aynı şekilde memnun kalırsınız. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.